Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Şöyle kanat posta bir tane var arkadaşlar burada böyle. Dayı kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler abi. Abi fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor abi?
Abi tane yüz mü?
Tane işi yüz milyon arkadaşlar.
Şunlar ayrı uçurmalı kendime almış.
Uçurmalık şunlar. Şu bölüm arkadaşlar kendi kuşları. Zaten çoğu yavru. Hepsi yavru arkadaşlar. Hepsi yavru buradakileri. Tane işi yüz lira arkadaşlar. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Arkadaşlar fiyat soracağım ama tezgahın başında ikisinde de kimse yok. O yüzden fiyat soramıyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Abi fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Vallahi yirmiden başlıyor, elli gidiyor işte.
yirmi ile yetmiş arası diyelim mi dayı?
De gitsin.
yirmi ile yetmiş arası arkadaşlar, fiyatlar değişiyor burada arkadaşlar. Burada bir dolapçı var arkadaşlar sanırım. Dolapçı evet arkadaşlar. Dönek mi abi?
Dönek o dönek.
Dönek mi? Abi hayırlı işler, bol kazançlar olsun abi.
Sağ ol, eyvallah, sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Mavi mi? Tamam al. Yok, beş dakika bekle. Sahibi gelsin.
Kolay gelsin dayı.
Orada şimdi beni şey yapma. Tezgahta bak orada ileride.
Dayı fiyatlar burası kaçtan başlıyor şöyle, kaça kadar çıkıyor?
Hey, YouTube'a mı çekiyorsun?
Ha dayı. Yok seni çekmiyorum dayı zaten. Kuşları çekiyor.
Usta, hop. Romanya'dan geliyor. Diken tüyünü çıkarttım yavrum, ver ağzına, hiç korkma. Bildiğin aşı ya. Ateş, mateş.
Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Kediye, köpeğe her şeye veriyorlar ya.
Evet, şey işte Ronaldo. Ama elli miligram bayağı ağır. elli miligram. Metronidazol elli miligram bak koymuşlar.
Ya biz yüz miligram hap veriyorum ya. Vallahi veriyorum, hiç affetmiyorum. Aslında en güzel şey ne biliyor musun? Gripin.
Ha?
Gripin. on tane gripinin kutuyu aç. Kaşığın ucuyla. Üzerinde ne yazıyor abi gripinin? Ateş düşürücü, ağrı kesici. Kaşığın götüyle fındık şey e, açıyorum ondan bir tane kutuyu on tane yapıyorum abi.
Tozunu mu?
O da çok iyi geliyor. Bak üzerinde yazıyor zaten.
Abi seni çekerek anlatabilir misin bir daha?
Ağrı, ağrı kesici. Ha, gripin adı nedir? Gripin üzerinde yazıyor yani. Ağrı kesici, ateş düşürücü. on beş lira on tanesi. Çay kaşığının kıçıyla.
Toz haline getiriyoruz hepsini. Bekletiyoruz.
Zaten toz abi, o açıyorsun o.
Zaten toz gribi.
Ha, pardon toz ha.
İçi toz zaten onun. Nohut tanesi kadar. Ağzına dök. Kustur kuşu ağzına dök. Bak ne yapıyor.
Ben senin dediğini limonla beraber yapıyorum dayı.
O da olabilir. Ama limon keser. Bak şimdi limonu üstüne vereceksin.
Yok. Yok şimdi nasıl yapıyorum biliyor musun?
Sertleştiriyorsun yani.
Yok yok sertleştirmiyorum. Gribini alıyorum. Bir yarım limon falan sıkıyorum abi içine. Böyle hık hık yaptığı zaman, ateşleme falan yaptığı zaman çekiyorum abi bir cc. Normal kalın ne var ya abi. Bir cc çekiyorum onu. Ağzına döküyorum, ondan sonra bir şırıngayı komple çekiyorum. Suyu döküyorum ağzına. Bir sabah bir akşam.
Aslında en güzel ilaç, en güzel ilaç Colimix. Ateşin en güzeli. Ama yok.
Ama piyasada yok, bir de pahalı abi.
İyiyim, sen nasılsın?
Bir de pahalı.
İşte paketleri vardı, kaldırdılar on beş lira. Şimdi yüz yirmi lira mı ne istiyorlar kutusuna?
İşte.
Valla ne yapalım? Aynı aynı yapalım.
Arkadaşlar bu arada bir ufak da bilgi aldık böyle.
Sıcak kaçıyor ya. Manyak
Sürekli o bilgiyi paylaşmak istiyordum. Bugüne nasipmiş arkadaşlar.
Sıcak. Ve gündüz su vermeyeceksin. Şey, yapraklar, güllerin yaprakları beyazlaştı mı? Mantar, mantar.
Abim kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı satışlar olsun.
Bazenler yavru yumurtaya muhayyer. Altından gelen yavru aynalı verir. Aynalı.
Ahmet abi üç olsun sular ya. Ahmet abi. Ahmet Hacı. Ahmet Hacı. Bir tane de su bana yolla ya. Ustam fiyatlar kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor abi sana zahmet?
Beni röportajı şey yapma.
Yok yok seni çekmiyorum abi. iki yüze kadar çıkıyor.
Kanal mı var?
YouTube'dan abi.
Hangi kanal?
Kuşçu Dadaş yirmi beş.
Kuşçu, Kuşçu Dadaş yirmi beş. Ne zaman paylaşacaksın dayı?
Bunu mu? üç dört gün sonra falan paylaşırım veya beşinci bölüm herhalde.
Dur bakayım. Takip ediyorum.
Millet yanlış anlıyor. Sanıyor onları çekiyorum. Kuşları çekiyorum. İsteyen, isteyen olursa çekiyorum kendilerini.
Sıkıntı yok abi.
Yoksa
Çek, sıkıntı yok abi.
çekim sıkıntı yok. Çek diyeni çekerim. Zaten hani izin almadan çekmem kimseyi.
Kuşçu Dadaş yirmi beş değil mi abi?
Hı.
Burada kuşlar altmıştan başlar abi. yüz elli, iki yüz çıkar.
Kaçtan?
Ha, altmıştan başlar abi.
altmıştan başlar. iki yüz arası değişiyor.
Bunlar filo kuşlarıdır. Yüksek uçar, gece uçar.
Yüksek filo uçuran kuşlar arkadaşlar bunlar.
Karışım yapar. Uçmaya kaçmaya muayyer. Gece de uçar kuşlar.
Zaten alıştırdım mı gece de uçuyor kuşlar.
Alo. Ya Bimin oradan abi gir. Bimin yan sokağından gir abi. Yolda az ilerle abi zaten.
Kolay gelsin hayırlı işler.
Şok, şoka gelmeden abi. Şoka gelmeden sağ tarafında kahve var abi. Aynen. Ya kuşçu kahvesi abi. Ahmet Çen'in mezatı değil sana söylerler abi.
Bursa bunlar abi?
Onu geç. Orada işte abi orası.
Şu Bursa herhalde.
Ahmet Çen'in mezatı da zaten söylerler abi. Aynen Ahmet Çen'in mezatı.
Ekrandan bakıyorum ya bazen tam anlaşılmıyor abi.
altmış koli değil mi abi?
Abi burası kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor fiyatları?
otuz liradan başlıyor, elli liraya kadar var.
otuz ile elli arası değişiyor arkadaşlar tane işi burada.
Hoş geldin. Abi nasılsın, iyisin abi?
Ustam kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olasın.
Şu gümüş kuyruk kaç lira?
Kara gümüş kuyruk abi, onun bir tane tellerinde siyahlık var. O seksen abi. seksen.
Tek fiyatı mı?
He aynen abi. Sana bir şeyler yaparım abi.
O erkek herhalde.
Erkek abi, güzel uçması kaçması manyak. Maraş'ın kuşları abi bunlar.
Sen nerelisin?
Ben Antepliyim abi.
Arkadaşlar kanalı durduracağım. Ee, kanal destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birol Karal'da arkadaşlar.
Maraş'tan mı geldin?
Buradayız. Pazardan sonra e, avcılara geçeceğiz arkadaşlar.
Ben de Elbistan'da okudum.
Avcılarda
İki sene.
e, Alican yanına gideceğiz. Orada da çekim yapacağız Allah nasip ederse.
Askeri de Maraş'ta yaptım. Ondan sonra Antep
Görüşürüz arkadaşlar. Kanal destek için dediğim gibi abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.